Selamun aleyküm çocuklar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Benimle beraber severek ve eğlenerek Kur'an harflerini öğrenmeye ne dersiniz? Haydi gelin o zaman dersimize başlayalım. İlk önce buradaki şiiri okuyalım. Alfabenin ilkiyim. İnce uzundur şeklim. Bir kaleme benzerim. Bil bakalım ben kimim? Bu harfimiz Elif. Bu harfimizin adı Elif. Aynı çubuğa benziyor, kaleme benziyor. Nedir harfimizin adı? Elif'tir. Burada başta, ortada ve sondaki yazılış şekilleri var. Elmanın E'si E, I, Ü, E, I, Ü. Tamam mı arkadaşlarım? Burada size ödev veriyorum. Burada bulunan elif harflerini boyuyoruz ve arkadaki resimde de gizlenmiş olan elif harfleri var. Bu elif harflerini bulalım ve yuvarlak içine alalım. Anlaştık mı? Yeni dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.